Mersin'in Tarsus ilçesinde özel halk otobüsünün çarptığı kazada bir kadın hayatını kaybederken annesi ağır yaralandı.
Vurmuş, sadece vurmuş.
Edinilen bilgiye göre Yusuf K. idaresindeki özel halk otobüsü Hürriyet Caddesi'nde yolun karşısına geçmeye çalışan 53 yaşındaki Musavat ve 33 yaşındaki kızı Ayşe Yıldırım'a çarptı. Kaza sonrası yapılan ihbarla olay yerine ambulans ve polis ekipleri sevk edildi. Kaza yerine ulaşan 112 ekiplerinin yaptığı kontrolde araç altında sıkışan Ayşe Yıldırım'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Anne Musavat Yıldırım ise yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yıldırım'ın durumunun ağır olduğu öğrenildi. Sürücü polis ekiplerince gözaltına alınırken kaza sonrası olay yerinde toplanan bazı kişiler otobüse taşlı saldırı gerçekleştirdi.
Ne yapıyor?
Polis ekiplerinin müdahalesiyle öfkeli kalabalık dağıtıldı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.